Bugün Arnavut ciğeri yapıyorum. 1 kilo kadar kullanacağım. Ben 2 kilo var da ciğer 1 kilo kadar kullanacağım. Kişi sayısına göre artırabilirsiniz. Arnavut ciğeri çok güzel ve enfes oluyor. Ununla kızartacak. Biraz da çiçek yağı. Salatası içinde 3 soğan, kırmızı biber, kızartması için karbonat, un, tuz kullanacak. Salatasının içine de maydanoz katacak. Öyle bakalım, aşama aşama size göstereceğim. Önce zarını temizlemekle başlayacağım. Ciğerlerimin zarı çıksın, daha güzel ve yumuşak oluyor. Kızartması Arnavut ciğeri çok enfes, farklı bir lezzet. Yağda kızardığı zaman. Sumak da kullanacağım. Sumağı sonra kızardıktan sonra üzerine dökmek için çok güzel oluyor. Soğan salatası yapacak yanına da. Güzelce bir yıkamamız lazım ciğerimizi. Yıkandı mı daha güzel oluyor, böyle beyaz berrak. Arnavut ciğeri çok güzel oluyor. Birkaç su yıkayalım. Böyle kanlı suyunun akması lazım iyice. Güzelce süzdürün. Suyunu böyle koyun. Bir yarım saat, bir saat kadar bir dursun. Mısır unuyla kızartacak. Bunu belirteyim. Mısır unu çok güzel oluyor. 2 bardak kadar da mısır unu kullanacak. Tabii kişi sayısına göre, kilosuna göre yapabilirsiniz. 2 bardak mısır unu katıyorum. 2 çay kaşığı da karbonat katıyorum. Benim birazcık ciğerim fazla oldu. 1,5 kilo kadar. 750 grama bir çay kaşığı karbonat katın. 2 bardak da mısır unu katın. Benimki çok olduğu için ben biraz fazla kişi sayısına göre böyle de karıştırın. Karbonatınızı, mısır ununuzu karıştırın. Mısır unuyla çok güzel oluyor, puf puf. Çok kişi un da kullanıyor ama ben mısır unu kullanıyorum. Mısır unu güzel oluyor. Önce birazcık eliyorum. Tabanına, üzerine de tekrar ciğer koyacağım. Onun üzerine tekrar eleyeceğim. Güzel karışıyor. Karbonatla birlikte tam eşit paylaşılıyor.
Bir elek yardımıyla fazla ununu alabilirsiniz. Çok un olduğu zaman da yanar. Yarım su bardağı kadar çiçek yağı katıyorum. Orta ateşte pişirin. Çok şiddetli yandığı zaman kızar, şey etmez, yanar ciğerleriniz. Dikkatli kızartın. Bekle. Yağınızın ısınıp ısınmadığını bir tane ciğer atarak kontrol edebilirsiniz. Daha ısınmamış bizim yağımız. Biraz daha bekleyelim. Yağı halde atalım böyle tek tek. Şimdi bir ters düz yapalım. Kızarsın, kızarmış öbür tarafı. Böyle güzel oluyor. Kızarmaya da yaklaştı. Çok güzel enfes gözüküyor. Tuzunu da ben unlamadan önce kattım tuzunu. O zaman daha iyi içine çekiyor tuzu. Siz de öyle yapın. Tamam, şimdi kızardı. Alıyorum. Arnavut ciğerimiz de bitti. Şimdi yanına garnitür olarak soğan salatası yapacağım. Soğan salatasımızı ince ince doğrayalım. Soğanın acısı gitsin diye bir su yıkayacağım. Siz de zevkinize göre takılın. Yıkamak daha güzel oluyor ama. Yıkadığımız soğanları suyu süzerken biz de maydanozları ince ince doğruyoruz. Ama yıkarsanız güzel oluyor. Acı suyu çıkıyor.
Yanına ben bezelyeli pilav da yaptım Arnavut ciğerimin. Soğan salatası çok güzel oluyor ve yakışıyor. Yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum.